Niye susuyorsun?
Konuşmam mı lazım?
Kızgın mısın sen bana? Ferit yüzünden.
Hayır tabii ki ben ne kızık kızgın olacağım. Senin geçmişin beni ilgilendirmiyor.
İlgilendirmiyor mu gerçekten?
Hayır. Gerçekten ilgilendirmiyor.
İyi, ilgilendirmesin.
Niye?
E, Cem kekledi zaten seni. Ferit benim eski sevgilim falan değil.
Vallahi mı?
Vallahi.
Tamam, kapatalım konuyu artık.
Kapatalım. Da babamlara gitmesek daha iyi olur sanki.
Gitmemizde fayda var. Babanızla bir dinlemek lazım. Bakalım ne diyecek.
Ya ne derse desin, inanacak mıyım sanki? Ayrıca sen olsan inanabilir miydin?
Annenize inandınız ama bir de babayı dinlemek lazım.
Ne garip. Onca şey yaşıyorum. Ailem hakkında garip garip şeyler öğreniyorum. Ölümlerden dönüyorum. Ama seni buluyorum.
Doğrudur.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç aşıkmışsın gibi davranmıyorsun.
Yani
Yani?
aşk hazmedilmesi zor bir duygu. Dinliyorum.
Neyi dinliyorsun?
Kendimi.
Ne diyor peki kendin?
İçin diyor, yanıyor diyor. Ama dışın serin.
Pişman mısın yani? Pişman gibi konuşuyorsun çünkü.
Yok ya, pişman olur muyum? Pişman değilim elbet. Da sen de biliyorsun ki ani oldu biraz. İkimize de zaman lazım.
Öyle olsun.